Evet arkadaşlar, bugün Korkmaz e, kahve makinamız var. E, bu cezveyi e, değerlerini sizlere göstereceğim. Ohmaj değerlerini göstereceğim. Yani cezve makine cezveyi sökmeden e, cezvede mi sıkıntı var, elektronik kartta mı var, yoksa kettle'ın e, yuvasında mı sıkıntı var, onları bilmiş olacaksınız. Şimdi burada şu iki ile üç içindeki e, N T C'yi ölç. Bakalım on kilo civarında e, şey N T C'sini ölçüyorsun. O N T C de şuradaki, kamerada gözüküyor mu bilmiyorum da şurada bir tane küçük bir pin var. Bu N T C sıcaklığı ölçüyor. Şurada iki ile üçte on kilo civarında bir değer görmeniz gerekiyor. Sonra bunun rezistansı çalışıyor mu onu ölçmek istiyorsanız da bir ile dörde değdiriyorsunuz. Burada da yüz otuz sekiz kilo ohm civarında bir ohm civarında bir değer görmeniz gerekiyor. Eğer bu ikisini görüyorsanız bu e, cezveyi açmanıza gerek yok. Şimdi kartı size göstereyim. Kartta göründüğü gibi burası N T C dediği o şeyden alıyor, bilgiyi alıyor. Buradan geçiş yapıyor. Buradan N T C'den e, bilgiyi mikro işlemciye gönderiyor. Şimdi şuradaki buton ve led kısmında bu dört tane kablo, bunlar geliyor mikro işlemciye. Bu mikro işlemci buradaki triyağı çalıştırıyor. Tetikliyor. Tetikledikten sonra rezistansa enerji gitmiş oluyor. Çalışma sistemi böyle. Öbür videolarda görüşmek üzere.